Boğazım.
Evet arkadaşlar, şimdi Talha'nın ayakkabısı gelmiş.
Ay
Emre ve Soyla onu almaya gidiyoruz.
tekrar bize iş çıkarıyor.
Topun üstüne. La ne oldu emme? La aşağı niye attınız topu?
La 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 la.
Sorumsuz bir insan.
Mesela bir vurdu top aşağı gitti. Ben dedim ki alamazsın, imkanı yok. O da dedi ki alırım. Gel lan dedim.
Ee bu ne kardeşim?
Gel lan dedim. Ondan sonra ondan sonra aldık ama yani zor aldık yani.
Aldı. Aldık baba.
Onu da söyleyeyim yani.
Yo hiç de zor değil, kusura bakma.
Hadi ya ver kardeşim.
Abi halka gitmiyoruz mu?
Yok A yüz bir nokta com. Pepsi Max alacağız.
Citroen Ami.
Ananı anı.
Renault çıkartmış da bunda.
Abi bu işin ilk piri Citroen'dir.
Yok Fiat Fiat pardon. Pardon Fiat çıkart.
Allah'ın telefonun arkası kırılmış.
Mal ya.
Talha bir de bana diyordu ki bisikleti alma. İşine yaradı abi.
Hayırdır?
Hayırdır abi. Ondan sonra Talha'yı bekliyoruz.
Suya.
Bim'de çekime izin verirler mi acaba?
A yüz bire giriyoruz baba, kimden bize ne?
A yüz bir işte. Ben yine de çekim yapacağım. Kapalı değil.
Cennette miyiz değil mi?
Burası çok serin ya. Ne alıyor?
Armada. Frankenstein.
Bu? Çılgınsın man. Pantolon sıcaklık mı?
Zero yirmi T L. Ama Emre bunu almayacak.
What the hell?
Lime limon alamadı.
Oo, şimdi kaç lira acaba?
Fruit up alacak.
yirmi lira falan.
Ya da işte alak mı Jack Bristol Zero?
Kanka çok sarı.
Grisi farklı renkte mi?
Çok sarı. Oğlum işte şekersiz daha senin için.
Farklı renk diyorum ya. Farklı tat. Onu mu al?
Tortu mu alacağım?
Kanka al iki tane.
Ah.
Arkadan al.
Çok soğuk kanka. Bana güvenebilirsin.
Tamam.
Hadi ya. Bro, benim paramı alma.
Soğuk yeniyor.
Vegan ya da bunlar.
Kanka ama herkes, herkes.
Al Yusuf.
Önüme geçin çocuklar.
yirmi olduğuna emin misin?
Ya önemli değil. Right on.
Ne yapıyor ya?
Enjoy lol. Like.
Bro. Why?
Üzerinde öyle yazıyor.
Ne?
Tamam.
Hı. Lol.
Enjoy lol like.
Emanın en sevdiğim
Teşekkürler ablacığım. Üç, iki, dört, beş, altı. Şöyle buyurun siz. Şöyle size. Teşekkürler. Kasanın açılsın, hemen ilgileneceğim tekrardan.
Ben dışarıda bekliyorum.
Neyse.
Allah'ın ayakkabısı gelmiş. Onu almaya gitti şimdi. Şimdi yanlışlıkla kasiyeri çektim. O Allah gelirken bayağı zorlanacak ama. Bisikleti kırmasın.
Türkiye'nin en ucuz ve en iyi içeceği.
Arkadaşlar on üç liraymış. Şeftali en sevdiğim buz gibi. İç bakalım sen. Nasıl tadı?
Abi ağlayacağım, çok güzel.
Çok mu güzel? Ben de açayım. Dur şunu açsana ya, açamadım.
Kasiyer dediğim böyle olur işte. Ne oldu?
Adam her aşamayı çok yapıyor. Aldım.
<laughs> Yeni başladım.
Aşama verdim.
on üç. Bu da on üç ha.
Güzel.
Olma şansı var mı?
Şey, Alman markası.
<laughs> Net kötüdür abi. Valla orada yokuş var ya, oradan gelirken su gibi olmuştur.
<laughs> Bembeyaz olmuştur ağzına. <laughs>
Kıpkırmızı.
Üstü beyaz, yüzü kırmızı.
Tadı nasıl Emre abi?
Yoğun bir tadı var.
Oğlum otuz dakikamız var ha.
Hadi lan ya.
kırk dakika pardon.
Hadi la.
Allah'ı bekliyoruz.
Hayatımız beklemekle geçti.
Onun kaburgasını da al.
Bir bakalım şöyle yola.
İmkanı yok.
Görünürde bir midan yok.
Hani şurada bir yere oturalım ya.
O Kırgızistanlılar gördün mü? Dillerini okudun mu?
Yok kanka, Allah Allah.
Yani Kırgızistanlılar bizim kardeşimizdir. Onu söylemeyeceğim.
Selam olsun.
Buradan da Kırgızistan selam olsun.
Selam olsun.
Bu arada Talha sakallar kesince bir değişik olmuş ya.
Allah şeye benzemiş, ördek götü.
<laughs> Bir değişik olmuş yani.
Sokağa girememiştir değil mi?
He?
Anca gitmiştir. Gelirken giderkenkinden iki kat sürer ama. Hatta üç katı.
Aşağı saray.
Buraya.
Kanka çok güneş be.
Orada güneş.
Ya tamam da kanka gölge bir yer arıyoruz da.
Gölge bir yer burada bulamaz.
E beni zeke. U F C dövüşü. Emre abi salıncak performance.
Bana karşı.
Abi yer açın.
Bir dakika. Yine oturabilir.
Bu ne kanka bu şapka?
O sakız kimin lan?
Olur bir şey tek seferden.
O sakız kimin?
Ceyhun gidiyor la top.
Benim aga.
Versene bir tane.
İçtin mi?
Ha?
Riskli bir sakızdır. Yüksek risk.
Cidden senin mi?
He?
Yemin et.
Değil mi dedim?
Ne lan?
Ağzımda ya göt.
Buradan bulmadı değil mi?
Hayır.
Yemin etsene.
Evet ederim.
<laughs>
Yemiyorum öyle kimse.
Mal ağzını.
Vay bro vay.
<laughs> Emre Albay. <laughs> Algı operasyonu. Kanka burada oturmak pek iyi bir fikir değildi gibi.
Gel abi şunun altına.
Kanka.
Emo şunu çöpe atsana ya. Geçen gün yolda gidiyorum, bir baktım Talha Midan, dedim senin ne işin var burada? Dedi neyse boş. Ondan sonra bana dedi ki ben giyeyim dedi.
Harbi mi?
Dedim Talha oğlum kendine gel yani. Hayırdır? Sonra dedi kanka dayanamıyorum dedi.
Ee?
Benimle bir kere gel dedi.
Ne yapmış?
Oğlum dedim senin var ya dedim.
Sana dedi.
Ondan yumruğu bir kaldırdım bir vurdum.
Alıcı mı verici mi?
Talha yerde. Talha alıcıymış. Yani içine alıcı.
He. Pasif.
Basit milat. Ya dedim ki ondan sonra Talha bak bırak bu işleri. Gel doğru yola yönel. Gel bizimle camiye. Dedi gelmem. Dedim hayırdır la sen dedim. Bir yumruğu daha koydum.
Kanka hak yolu varken bok yoluna neden gidiyorlar?
Ya ben anlamıyorum.
<laughs>
Ben burada çok sıcak, gel onun yanına gidelim.
Hay ağzına edeyim ya.
Nerede kaldın Midan ya? Hemen videoya devam et de. Ben Midan gelirse sana.
Ne yapacakmışız?
Olur bir şeyi tek seferden.
Oha. Oha.
Aa Talha geliyor lan.
Hani?
Yarrak Talha dedim.
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözler. Kafama koysana.
Salak çocuk. Hadi abi on beş dakikamız kaldı.
Ne?
Oğlum harbi yetişemeyiz ha.
Kanka ne yapacağız? Gidelim ya biz.
Bu gavat bizi bekletiyor ya.
Gidelim ya biz. Allah. Oğlum Ceyhun üşüdüm ya lan.
Emo telefon işi ver arada kendini de. Telefon işi ver.
Seni Emirhan zannediyor abi.
Yemin et.
Talha'yı arasana.
Nasıl arayacağım babacığım?
Pas at, pas at.
Hadi gidelim biz ya.
Pas at abi. Abi pas at.
Emo otuz dakika var la.
Pas atsana.
Gidiş yirmi dakika kanka.
Talha'dayız ha, biz gidiyoruz.
Arasana Talha'yı.
Tam videoyu bitiriyorum.
La oğlum arabanın telefonundan video çekmeyiz. <laughs> Lavuk aramayak diye telefonunu bıraktı ya, öyle bir adam.
Bitiriyorum videoyu. Videoyu bitiriyorum.